Hepinize merhaba arkadaşlar. Bugün sizlerle beraber Adopt Me'de arkadaşlar bizim arkadaşlar Ride Pet'imiz vardı ya arkadaşlar. Onunla takaslar yapacağız arkadaşlar birazcık. Arkadaşlar size çekilişten bahsedeyim. yetmiş beş abonede açıklanacak arkadaşlar çekilişimiz.
Arkadaşlar. Arkadaşlar.
Çekilişimiz arkadaşlar şey olacak. Neydi onun ismi? Heh. Arkadaşlar çekilişimiz Red Panda Neon arkadaşlar.
Göstersene arkadaşlar.
Arkadaşlar açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar. Şunu arkadaşlar. Açıklamaya linkini koy açıklamaya linkini koyacağım arkadaşlar. O videonun şeyini arkadaşlar. O videoya katılıyorum yazmanız lazım yorumlarına. Daha iki kişi katılıyorum yazdı arkadaşlar. Arkadaşlar abone olmanız, abone olup abone olup videolarımıza like atmanız lazım çekilişe katılmak için. Katılıyorum, abone olup like atmak ve katılıyorum yazmak arkadaşlar.
Ar- arkadaşlar bu arada e, oynayan kişi Eyüp, ben Bekir.
Evet arkadaşlar, ben oynuyorum arkadaşlar Eyüp yani arkadaşlar.
Eyüp selam.
Ha, Bekir geldi. O iyi o tamam koymuş.
Evet.
Arkadaşlar Minecraft videosunu da izlemeyi unutmayın. Bundan önceki video. Family diyor.
Kabul etti.
Evet, kabul ettik. Arkadaşlar rengeğimizle birazcık takaslar yapacağız. Ya bırak lan.
Ya ben kucağına... Ya bekle o zaman, ben bir dakika bekle bebek ol.
Tamam sen küçük ol hadi. Hadi trade yapalım, ne vereceksin?
Ben bebek olayım. Yok yok ben ezilir böyle. <laughs>
<laughs> Arkadaşlar çünkü orada bir şey yok ki. Bin bin sırtıma bin.
Hadi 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 yürü.
Lan hadi gidelim.
Gidelim. Sen meydana gelince büyü büyürüm ben.
Nasıl büyüyeceğim ya? Bir günde büyünür mü arkadaşlar? <laughs> Bir günde büyülmez ki. Ama oyuna göre oyunda şey olduğu için arkadaşlar.
İstediğim zaman büyüyebilirim.
Evet, oyunda istediğimiz zaman büyüyebiliyor.
Susamışım bari su içeyim ya. Allah.
Para kazmanın bir şeyi yok ki. Çünkü para makinemiz yok. Biz bize veremiyorsun. Ama ya sen belki benim sırtımdayken çok güzel gidiyoruz. <laughs> Arkadaşlar çok güzel değil mi? <laughs> İkimiz de kılıçlıyız. Lan kılıcı elleme.
Neden ya?
Benimki de, benim kılıcım daha da ağır.
Allah biz babamız lan. <laughs> İkimiz de kılıçlar ailesi.
Aynen. Ama acıktın sen, acıktın.
Hadi yemek yiyeceğim yine ya. Öf, bir saat hep yemek yiyip duruyorum. Ben şişman olmam ya bu ya. Allah.
Oğlum şişman olacak.
Teşekkürler bana.
Arkadaşlar açılsın.
Bir strike de deyip belki sana dönmüş de olabilir.
Tam dur bakacağım dur. Açılsın ekran, ekran açılmadı daha. Bana vermemişler başkasına. Ha bak arkadaşlar nasıl bak. Ben bir şey yapmadan herkes bana trade atacak arkadaşlar. İzleyin bak şimdi. Bilmiyorum atarlar mı? Hadi rengeyi koş lan hızlı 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 hızlı.
Arkadaşlar Bekir oyundan attı.
Gelecek şimdi arkadaşlar bakın.
Aa, takas edebilir miyiz ki bu limonata sandığıyla? Hmm, kimin lan bu? Pankek. <laughs> Pankek.
Limon sandığa karşı ne?
Pankek sen misin? Bu ise bu.
Limon sandığa karşı ne?
Right Pet'i.
Ne? Hayır lan! Hayır!
Hmm, hadi.
Hayır!
Oo, işte, oha lan. Bunlar istemez ki rengeyi arkadaşlar. Şunlara bakın. Herkeste zaten fly var, ride var lan. Lan serverda kim? Herkeste var lan ride, fly, pet. Şuraya bakın arkadaşlar. Lan ne yapıyorsunuz siz ya?
Bir tane olacak.
Parti mi yapıyorsunuz lan? Fly, fly ride partisi mi? Aa bak hemen try the game yapıştırdılar. Arkadaşlar hemen şunu verelim.
Geliyorum ama şuna.
Aa, kabul edeyim mi? Edeceğim. Ne bu? Gücü ne lan bunun? Ne oldu? E, ne oldu? Ben kabul, kabul ettim valla.
Ne geldi ki sana?
Birisi bana trade attı. Ha, Delsit de basmış. Del, Delsit. Dur lan hadi Dragon'u karşılık da veriyor ondan adam.
Ama fly vermez ki fly.
Biliyorum. <laughs> Fly olsa da veriyor belki.
Lan çüştü herkes her şey var ha.
Bundan sonra da işte kaplumbağaya olacağım.
Eyüp desene lan bizim.
Kaplumbağa kaplumbağa istiyorum ben.
Bak şimdi burada ben bir tane bizim Türk var mı ya? Senan varmış bir tane.
Kaplumbağa kaplumbağa istiyorum ben. Kaplumbağa. Lan bu kim? Ama herkese ben hadi bakalım ne vereceksin? Rayda karşılık ne veriyorsun? Kabul eder miyim sence? Dur versene bakalım neler verecek başka.
Ana bana bana.
Hmm. Olmaz bence. Rayda değmez bunlar arkadaşlar. Bunlar rayda denmez. Yan hayır. Şu timsah yapalım. Benim de aklımda o var zaten. Ay niye gitmiyor? Ay, kasıyormuş. Timsah. Şşt, şşt, alo alo. Pişt. Kaki kaki. Yarın akşam yemeğe gidelim. Ye ye. Kaki. Kanki. Kanki. Kanki kabul edeceğim mi? Pişt, kanki. Ya kanki. Kesin bana bu trade atacak bak şimdi. Ama şunu Senar Senar bak olabilir bak. Trade olabilir Senar. Hadi. Hadi Senar. Hmm, şu kediye karşılık olur mu ki?
Bana try atıp duruyorlar birisi.
Hmm, kediye karşılık olur belki.
Aa sana.
Lan ben niye adamın üstüne basmıyorum ki? Ben de yarım saattir niye benim şeylerim olmuyor? Yok. Ne trade attım mı? Attım. Hadi bakalım. E, dance dedi.
Ben trade yaptım bir tane.
Ne yaptın?
Yumurtayı karşılık şey.
Aha! Aha! İzin vereyim mi?
Ne?
Hadi tüm sahrayı karşılık renk. Oha bir de vermez ki. Asla.
Dragon vardı değil mi?
Hmm. Hmm, istemez. Abicim bana onu vereceksin tamam işte. Öyle işte yapalım.
Neredesin sen? Ben gördüm. Geldim. Hoppa.
Hmm.
Kıt kıt kıt. Videonun sonunda da bence eve gidelim, parti yapalım.
Hmm. Aynen olur bak. Evet hadi. Kim trade yapmak ister? Ben şununla bir yapayım. Dur lan. Sen misin sahibi lan bunun? Bu galiba.
İsmine bak. Bir dakika bakayım. İsmi?
Guilty Grill. Ha tamam bu bu bu.
Evet o. Hadi.
De Dancing dedi.
Değil. Ya Allah.
Ne oluyor ya? Çok fena kastırıyorlar. Royal Egg'i var birisinin.
Benim de kampa gittim. Hadi.
Ne olmuş bu kurbağa? O yüzden vermemiş bana bu kurbağayı. Arkadaşlar ne olmuş bu kurbağa? O yüzden vermemişler. Pişt, timsah karşılık bak olabilir bak. Pişt. Oğlum pişt, dur lan dur dur. Pişt. Oğlum pişt, pişt. Dursana lan. Pişt. Oğlum dur. Dur abicim dur dur. Seni polise şikayet edeceğim. Hadi karşım karşım ikimiz kanki miyiz lan? Karşım. Karşım kabul edeceğim mi? Bak rengi iyi bak bak rengi iyi bak seversin seversin hadi hadi. Kabul edeceğim mi artık? Arkadaşlar burası da ride'lardan dolu değil mi? Şuna bakın. Ha birisi daha. Hadi bakalım. Hadi bakalım ride'a. Oha kabul etmez ki. Asla. Ben gidiyorum ya, kabul etmeyecek bu. Arkadaşlar yani etmez. Ne onunla verseydin mi? Ama biz ne onunla çekilişe evet.
Oha oha bu vermez ki zaten değil mi? Yok.
Ney?
Frost, Frost Neon'u var.
Oha ben istiyorum bunu. Oha birisi daha kabul etti lan. Daha önce kabul etti lan bu şeyini.
Lan herkeste bir şey var ha. Nedense burada. Ben de herkes.
Aynen işte. Lan disko topu istemiyorum. Ya istemiyorum.
Ve
Bana bana timsah timsah ride'ını ver. Vereyim sana.
kaplumbağaya try attım benim dedim.
Arkadaşlar bana o o kap şey versin, neydi o?
Hadi hadi bence biz kıyafetçiye gidelim.
Aa ne ona? Bu
Kıyafet alalım ya. Bekle.
kıyafetçi mi?
Evet.
Tamam gidelim o zaman. Neler varmış neler yokmuş.
Hadi gidelim. Evet hemen bakalım. Sen o taraftan dolaş.
Trade açacağız diye girdik oyuna, ne oldu lan? Ama olsun. Video, bu videoda böyle olsun. Kaç dakika olmuş video? Çekil çekil. sekiz dakika olmuş işte. Kıyafet beğeniriz.
Hayır.
Arkadaşlar yine Bekir oyundan atmış.
Lan ne oluyor ya?
Senin yerin kalmamış ki. Dolu oyun yüklemiş. <laughs> İki tane oyundan.
Çok arkadaşımız var o yüzden herhalde Roblox.
Arkadaşlar yani aynen.
Ben de bütün arkadaşlarımı silsem ya. Değil mi?
Ben de silsin.
Bir tek sen kal.
Arkadaşlar o yüzden mi oluyor? Onu söylemeyi unutmayın yorumlarda.
Ve arkadaşlar tekrardan söylüyorum, yorumlara açıklamaya linkini bırakacağım arkadaşlar. O videonun katılıyorum yazmayı unutmayın arkadaşlar. Abone olup like atıp katılıyorum yazmanız lazım çekilişe katılmak için. O bak bu sefer çok güzel şeyler varmış. Bak bunda. Bunda var zaten bizde. Açılsa ha. Bunu istemiyorum, var bizde. Hmm. Kötü ama biraz ya. Bu nasılmış? Bunu almayacağım. Geçeceğim. Bu ne? Bu da kötü. Şuraya gideceğim bak. Ah be. Ama çok kötüymüş bence bu ya. Geçeceğim mi artık? Hmm. Ya kötüymüş bu biraz. Bu da kötüymüş. Bu. Bu da kötüymüş.
Daha kötüymüş.
Hmm.
Boşu boşuna gittim desene oraya.
Hmm, arkadaşlar bunu alayım mı ki? Alayım ben bunu hadi. Çok yakışır bence rengimize. Aldım. Ama çok para harcadım. <laughs>
Yakışmıyor ki zaten ben.
Tamam be. Hadi. Dress up. Dress up arkadaşlar. Benim bildiğime göre. Neredesin? Heh, buradasın. Üf, üf, üf. Arkadaşlar böyle bir şey görmedim. Renginiz varsa arkadaşlar bunu alın bence.
Bakayım.
Şuraya bakın. Üf, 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 üf.
Üf üf üf.
Ama biz ne kadar üf diyeceğiz.
Öpeceğiz.
<laughs> Yanıyordur herhalde bu. <laughs> Şunu hemen bir kapatayım. Hmm. Neyse arkadaşlar bu videomuzun da sonuna gelelim. Arkadaşlar kanalıma abone olmayı, bildirimleri açmayı unutmayın, like atmayı unutmayın. Hoşçakalın. Bay bay arkadaşlar.